Merhaba sevgili gençler. Bugünkü videomuzda atışlarla ilgili birkaç tane sorumuz var. Onları yapacağım. Şimdi e, yine mekanikten gelmiş sorulardan bahsetmiştik birinci videomuzda. Orada serbest düşmeyi yapmıştık. Tabii bu da onların içerisinde. E, sorularımıza e, başlayacağız. Soruları yaptıktan sonra e, yukarı yönde atış hareketi daha sonraki videoda. E, aynı zamanda e, yukarıdan aşağıya doğru atış hareketini yapacağım. Bu sonrasında yatay atış ve ilk atış kalacaktır. Bu kısımlar e, yaklaşık e, iki üç videoda tamamlanmış olacak. Önemli olan e, söylemek istediğim şu. Bu e, yeryüzünde hareketle ilgili e, kısımda mutlaka bir tane soru geliyor. Ya enerjiyle ilgili olur e, ya da e, cisimlerin e, üzerine etki eden ivmelerin ya da net kuvvetin e, nasıl olduğu ile ilgili birbiriyle olan kıyaslamalarıyla ilgili soru sorulabilir. Biz de bunları derleyerek birkaç tane soru hazırladık. Şimdi bununla ilgili e, sorularımız var. Onları yapalım. İki tane ilk sorumuz şu. Şimdi K noktasında serbest bırakılan cisim K L arasında iki T sürede, L M arasında üç T sürede almaktadır diyor. Buna göre H bir bölü H iki nedir? Öncelikle şu şekle baktığımızda e, biri yani K L arası iki T, L M arası üç T, şu aralığın daha fazla olduğunu görüyoruz ve cisim aşağı indikçe hızı artacaktır. Onu biliyoruz. Sürtünmesiz bir ortam burası. E, yükseklikleri bulmak istiyorsak biz biliyoruz ki şöyle bir H değerlerinin neye bağlı olduğunu biliyoruz. Serbest düşme varsa, ilk hızı yoksa, yani H eşittir bir bölü iki G T kare ile hesaplanabiliyordu. Dolayısıyla burada zamanın karesiyle, yani G aynıdır. E, bu e, iki T sürede H ve üç H alacaktır. Onu biliyoruz. H üç H. Yani bir T sürede H alırsa ikinci bir T sürede üç H, üçüncü bir T sürede beş H, dördüncü T sürede yedi H ve beşinci T sürede toplam beş T olduğu için dokuz H olacaktır. Bu şekilde gitmemiz bize kolaylık sağlayacaktır. Şu aralık, yani H bir aralığının dört H olduğu ortaya çıktı. H iki aralığının ise burada on iki yirmi bir H oldu. Ve bunların oranları buradan çıkar. Bunun basit bir şekilde genelde bu soru tarzları ama <clears throat> yine hızla ilgili e, eğer L'nin hızı V ise M noktasında yere çarptığındaki hızı nedir diye soruyor. Şurada dikkat ederseniz T sürede hızına V dersek iki T sürede iki V ama buraya V demiş. Dolayısıyla biz bunu ona göre yapacağız. Hız denklemimiz şuydu. Ee, ilk hızımız yoksa G çarpı T idi. Eğer L noktası için yazarsak bu hız denklemimiz, V L için yazarsak ona da e, V yazmış. G çarpı iki T yazarsanız buradan iki G T'nin V eşit olduğunu, eğer M'ye gelirse toplam geçen sürenin beş T olduğunu görüyoruz. Yani yere K noktasından M'ye geldiğinde beş T süre geçtiğini ve bunun ivmesi aynıdır. beş T'nin ne eşit olduğunu soruyor bize. Dikkat ederseniz G çarpı T V bölü iki'dir. G T V bölü iki yazarsak beş bölü iki V yapar. Şimdi bu kadar basit bir soru. E, genellikle bu noktalardaki hızlarını e, bildiğimiz zaman kinetik enerji ile ilgili de bazı çıkarımlar yapabiliriz. Yani L nokta, K noktasından L'ye geldiğinde kinetik enerji kazanmıştır. E, M noktasına geldiğinde iki buçuk V'lik bir kinetik enerji kazanmıştır. Yani dolayısıyla buradaki potansiyel enerjinin tamamı sürtünme yoksa kinet, e, şeye dönüşmüştür. Kinetik enerjiye dönüşmüştür. E, en başta kinetik enerji yoktu. Sadece potansiyel enerji vardı. M noktasında ise sadece kinetik enerji var. Potansiyel enerji yok. Ama nereye göre? Yere göre. Bu noktalarda dikkat etmemiz lazım. Referans noktasının neresi alındığı önemlidir. Diğer bir sorumuza bakalım. Bir taş parçası kırk beş metre yükseklikten düşüp yere çarptığında şöyle görün. sıfır virgül üç saniye içerisinde duruyor. Taşın yerle temas halinde olduğu bu süre zarfındaki ortalama ivmesi nedir? Şimdi diğer sorulardan biraz daha farklı bir soru tipi bu. Şöyle düşünelim. Normalde bir taş kırk beş metre yükseklikten, ya bu sürtünmesiz ortam. Şunu da ilave edelim. Sürtünme yok.
kırk beş metreden bırakıldığı zaman biliyoruz ki beş, on beş, yirmi beş alacaktır. Yani cisim buradan bırakıldı. Yere geldi. üç aralık için aldığımızda bir saniyede beş, ikinci bir saniyede on beş alır. Üçüncü bir saniyede yirmi beş metre alır ve toplamda kırk beş metrede aldı ve yere çarptı. Ve bunun üç saniyede yere geldiğini ya da şöyle de hesaplayabilirsiniz. E, H eşittir bir bölü iki G T kareden ne kadar sürede yere geldiğini biliyoruz. bir bölü iki çarpı on çarpı G on alıyoruz. T kareden T buradan üç saniye çıkar. üç saniye çıktı. Ee, birinci saniyede beş, ikinci saniyede on beş, üçüncü saniyede yirmi beş aldı. Ama üç saniyede kırk beş metre yol aldı diyoruz. Buradaki diyor ki taşın yere temas halinde olduğu bu süre zarfındaki ortalama ivmesi. Yani şurada çok farklı bir şey soruluyor. İlk hızı sıfır. <clears throat> Yere geldiğinde aslında bizim burada küçücük bir e, miktar böyle büyütürsek burayı, farz edin ki şöyle büyüttük. Şu yerle teması zamanında şu kadar kısa bir mesafe olsun. Yani son hızımız burada ne oldu? Onu da hesaplayalım. V eşittir G çarpı T'den on çarpı üç saniyede yere geldiğinden otuz oldu. Şimdi hızımız yere çarptığı anda diyor ki e, duruyor. Yani yere çarptığında duruyorsa V son sıfır. Ama yere çarpmadan o temas halindeki nokta başlangıcı şu yere hemen çarpmadan önceki hızımız kaç? otuzdur. Burası çok ince, önemli. Dikkat etmenizi öneriyorum. Bunu genelde momentum konularında, itme momentumda çok kullanacaklar. Bu yerin cisme uyguladığı itme ile ilgili kısımda size çok yararlı olacaktır. Dolayısıyla buraya dikkat edelim. Yere temas ettiği anda durana kadar belli bir süre geçiyor. O süreyi bize sıfır üç saniye yazmış. Yani bu süre içerisinde duruyor. Yani şunu düşünün. Başlangıçta yeri çarpana kadar ki süreyi demiyor. E, oradaki ortalama ivmeyi sormuyor. Yanlış anlamayın.
Başlangıçtan itibaren geldi, yere teması başladığı andan itibaren duracak. O çok kısa bir mesafe. Ve burayı büyüttüm ben ve sonra duracaktır. Dolayısıyla oradaki ilk hız otuz olmuş oldu. Son hız durduğu için sıfır olmuş oldu. E buradaki ortalama ivme nedir? Biz biliyoruz ki ortalama ivme <clears throat> hızdaki değişimin zamana oranıydı. Dolayısıyla <clears throat> bizim hız denklemimizde V son eksi V ilk bölü delta T yapacağız. Son hızımız burada sıfır. İlk hızımız otuz. Bölü delta T sıfır üç A'yı bulursanız şurada yüz çıkar. Yani ortalama ivmenin ne kadar büyük çıktığını düşünün. Biz yer çekimi ivmesini ne alıyoruz? on metre bir saniye kare. Şimdi bununla kıyasladığınızda on kat büyük. Yani yer çekiminin ivmesinin on kat büyüklüğünde bir ivmeye sahip oluyor burada. Yere çakılmadan, yani durmadan önceki birkaç saniye içerisinde sahip olduğu ivmenin ne kadar büyük olduğunu size anlatmaya çalışıyorum. Bunu genelde böyle yüzeysel yaptığınızda yani e, tamam sadece matematiksel işlem yapmış oluruz ki e, ben burada matematik anlatmıyorum, fizik anlatıyorum. Zaten fiziğin önemi bu noktada açığa çıkıyor. Yoksa burada formülleri yerine koyup e, hemen işlem budur diyebiliriz. Fakat buradaki önemli nokta gözlenebilir bir küçük bölgede gelişen olayı biraz büyüterek anlatıyorum. Ne kadar büyük bir ivmeye sahip olduğu ve bu ivmenin aslında yani e, değerler tabi değişebilir. Yani e, burası yüzde çarpmış olsaydı daha küçük bir zaman diliminde durmuş olacaktı ve ivmesi daha fazla olacaktı. Belki de yer çekimi ivmesinin bin katı olmuş olabilirdi. Dolayısıyla yerin o cisme uyguladığı itmenin ne kadar büyük olduğunu tahmin edebilirsiniz. Biz itme momentuma geldiğimizde bu konuyla ilgili daha detaylıca anlatacağım. Şimdi <clears throat> iki tane soru çözdük ama bu sorulardan farklı olarak başka bir soru tipine değineceğim. Ve bu konu bu kadar basit ve diğer konuyla ilgili karıştırarak soru çözeceğiz. Dolayısıyla serbest düşmeyi birkaç taneyle idare edeceğiz. Bu soru tarzı şöyle, yani sınavlarda gelebilecek soru tarzı basit olan tarzdan e, olan kısımlardan bahsedeyim. Şöyle bir yerimiz olsun.
Belli bir seviye olsun. Şu seviyede iki tane cismimiz olsun. Ve diğer seviyede de başka bir cismimiz olsun. X, Y ve Z cisimleri olsun. Bu cisimlerden her birine birer kütle verelim. M, iki M ve üç M yazalım. Bu cisimler sürtünmesiz ortamda şu yüksekliklere H yazalım. Şurası iki H olsun. Şurası da H olsun. Şimdi burada değinmek istediğim şu. <clears throat> Eğer size yere cisimler düşerken sürtünme yok, İvmeleriyle ilgili sorarsa, yani X, Y, Z'nin ivmesini kıyaslayın derse, sürtünme yoksa bu cisimleri etki eden ivmeler eşittir. Yerçekimi ivmesi kadardır. Birbirine eşit yani. A X, A Y'ye ve A Z'ye eşittir. Ve hepsi de G'ye eşittir. Ve aşağı doğrudur. Yere doğrudur yani. Net kuvvet de bununla orantılıdır. Net kuvvet sadece ivmenin kütleyle çarpımıdır. Dolayısıyla burada ağırlıklarıdır. Yani hepsinin ivmesi G ise buna etkili net kuvvet M G'dir, iki M G'dir, üç M G'dir diyeceksiniz. İvme ile e, kuvvet, net kuvvet e, birbiriyle orantılıdır ve aynı yönlüdür. Ve başka bir şey karşımıza çıkabiliyor bu tarz sorularda. Genelde sorulmuş kısımların. Cisimlerin yere çarpma hızlarını kıyaslasak. Sürtünme yoksa şunu bileceksiniz. Aynı seviyeden düşen cisimlerin hızları aynıdır. Yani V X V Z'ye eşittir. Ama Y sürtünme yok. Yüksekliği fazla olduğu için Y'nin yere çarpma hızı daha fazla olur. Bunu nereden bulabiliriz? Şuradan. İşte zamansız hız denklemimiz vardı. V kare eşittir iki G H'tan. Şurada her birinin mesela X için yapalım. iki G çarpı yükseklik H. Ve Y için yapalım. iki çarpı G çarpı iki H. Ve Z için yapalım. iki G çarpı H olacaktır. Dolayısıyla şu iki G H ve Y de dört G H ile orantılıdır. Dolayısıyla Y daha büyüktür. Bunların değerlerinin kıyaslaması sorununda bulabiliriz. Peki biz bu hızları biliyorsak yere çarptıklarında bize kinetik enerjilerini sormuş olsa hızlarının kütleye bağlı olmadığını görüyoruz bakın. Kütleye bağlı değil. Ama kinetik enerjilerini sorsa Yerdeki kinetik enerjiler kütleye bağlıdır. Yani bir bölü iki M V kareden şurada bulduğunuz ifadeleri getirip yerine koyacaksınız. Kütleleri çarpıp yarıya böleceksiniz. Kinetik enerjilerini bulacaksınız. Şimdi e, diğer bir bu enerjiyle ilgili kısımda ekstra bahsetmek istediğim için havada kalma sürelerini sorsam bize burada havada kalma süresi de genellikle nedir? Bu yükseklikten hesaplanabilir. bir bölü iki G T kareden. Ve burada T'yi çekerseniz iki H bölü G ile orantılı. Yani H'ı yüksekse ki Y'nin yüksektir. Dolayısıyla T Y büyüktür T X eşit T Z olacaktır. Buradan sadece değişken H'tır. Kütleye bağlı olmadığını görüyoruz çünkü ilk hızı yok. Zaten sürtünme yoksa e, ne olacaktır? Zaman e, aynı seviyeden bırakılan cisimler aynı zamanda yere çarparlar. Daha yüksekten bırakılan cisimler daha uzun süre e, geçince yere çarparlar. Bunlardan bahsettik. Şimdilik e, bu videomuzu burada sonlandıracağım. E, hepinize e, başarılar diliyorum.